Cennete gidince bizim padişah var ya, eğer o cennete gelirse elime şu pabucu alacağım, kafasına vuracağım, sen buraya giremezsin, sen buraya giremezsin, çık diyeceğim. Bunu duyunca padişah iyice bir kulak kabartmış falan. Ne oluyor?
Sembol Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamın aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler, hatta ve hatta çayı sevenler ve dahi son nefesinden emin olmayanlar, son nefesinde kendi akıbetinden emin olamadığı için de bir başkasını teraziye çıkartıp tartmak hususunda haddini bilenler. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Padişahın biri bir gün tebdili kıyafet, yanına kölesini de almış, şöyle bir şehri kolaçan etmeye çıkmış. Allah bu padişahlardan razı olsun. Tebdili kıyafeti de ilk kim yaptıysa Allah ondan da bin defa razı olsun. Niye? Padişahlar tebdili kıyafet şehrin içine çıktıkları vakit o kadar çok bize menkıbe ve kıssa birikmiş ki onlar bunu yapmasaydı biz şimdi ne anlatacaktık bilmiyorum. Hani uşağın biri bir zaman yazmıştı. Sağda solda Twitter'da her güzel sözün altına Hazreti Mevlana yazmak adet hal geldiği dönemde. Düşünün şimdi söz Mecalisi Seba'da yok, Fihi Mafih'te yok, Divan-ı Kebir'de yok, Mektubat'ta yok, Mesnevi Şerif'te yok ama sözün altında Hazreti Mevlana yazıyor. Yani Starbucks'ta sensiz içilen espressonun anlamı yok. Mevlana falan. Çocuk şöyle yazmıştı. Hazreti Mevlana'yı çekiversek Twitter çökecek diye. Bu da o hesap. Padişahların tebdili kıyafet sokağa çıkışlarını çekiversek kıssalar tarihinden anlatacak kıssa bulamayacağız ümmeti Muhammed'e. Bunu ilk yapandan Allah razı olsun. Tabi devir de güzel devir kardeşim. Şimdi Instagram yok, Twitter yok, Facebook yok, TikTok yok. Dolayısıyla tebdil, tabi tebdili kıyafet ne demek bu arada? Tebdil, beddele yübeddilu tebdil ve değiştirmek. Tebdili kıyafet, kıyafet değiştirmek. Padişah, padişah kıyafetiyle çıksa böyle salınarak, ooo hünkârım diyecekler ve olanı olduğu gibi göremeyecek Hazretim. Bunun için ne yapıyor? Bir derviş kılığına giriyor, bir molla kılığına, bir tüccar kılığına giriyor. Kıyafeti değiştiriyor. Tanınmak, bilinmek de olmadığı için halk neyse o şekilde oluyor padişahın yanında da. Hadiseyi olduğu gibi seyrediyor yani. Padişahın biri bir gün tebdili kıyafet, soğuk bir kış günü, ayaz mı ayaz, yanına kölesini almış, demiş şöyle bir şehri kolaçan edeyim. Çıkmışlar, dolaşıyorlar. Soğuk ve ayaz deyince Viyana'ya buradan selamlar ve hürmetler sunuyoruz. Geçen Viyana'daydık. Ne üşüdük be ya. Bir Kahlenberg'e çıkalım dedik. Viyana acayip bir şehir. Yeri geldikçe söylüyorum. Saadettin Ökten hocam bahsettiğinde çok şaşırmış idim ben. İlk Viyana'ya gideceğim zaman dedi ki aman ha Viyana'da Fatihasız dolaşma. Hayır olsun efendim.
Şehrin merkezinde yirmi bin şehidimiz var dedi. Anadolu coğrafyasında göbeğinde yirmi bin şehit olan yirmi şehir yoktur. Viyana'da var. Fatihasız dolaşma. Öyle bağırda sızı Viyana. Viyana'yı anlattırmayın bana. Çıktık Kahlenberg'e. Kahlenberg, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın ordugahı kurduğu yere hakim bir tepe. Jan Sobieski destek ordusuyla beraber geldiğinde orada toplaşmış. Oradan baktığınızda hem Tuna'yı, hem birinci Viyana'yı, hem Kahlenberg eteklerinde Merzifonlu'nun ordugahını, hem nazlı nazlı akan Tuna'yı hepsini beraber seyretme imkanı buluyorsunuz. Viyana'ya gidince orada olmayı severim fakir. Böyle bir ibret nazarıyla dönüp oraya bakarım. Çıkalım bir bakalım dedik. Donduk. Ama tarifi imkansız bir soğuk. Mesela soğuk için Türkiye coğrafyası içerisinde şöyle bir ifade kullanırız biz. Soğuk aslen Erzurumludur ama Sivas'ta ikamet eder. Çünkü Sivas'ın soğuğu Erzurum'un soğuğunu döver. Böyle. Fakat yahu kurban olayım Sivas'ın soğuğuna. Gavurun soğuğu bir üşütüyor arkadaş. İliklerimize kadar donduk. Bir dakika arabadan dışarı çıkıyorsunuz. O bir dakika sonra geri arabaya döndünüz ya, yarım saat içten içten ürperme, sizde de öyle oldu mu Emirhan? Ürperme devam ediyordu abi.
Elim kameranın şeklini almıştı abi.
<laughs> Elim kameranın şeklini almıştı abi. Abi deli soğuk. O zaman tabii şu da geldi aklıma. Hani küresel ısınma şu bu falan filan diyoruz ya, gittikçe mevsimler değişiyor, eski kışlar yok, eski soğuklar yok. Ya beş asır evvel, üç asır evvel Merzifonlu diye hesap edersek. Gerçi Merzifonlu'nun gelişi kış mevsimine denk gelmez. Mayıs gibi gelmiş ama Kanuni merhumun ilk seferi kış aylarına denk geliyor. Beş asır öncenin soğuğunda orada nasıl durdunuz arkadaş? Hangi motivasyonla orada durdunuz? İlahi kelimetullah, nizam-ı alem. Motivasyon bu. Aleme nizam vereceğiz, Allah'ın kelamını yücelteceğiz. Şimdi Allah rızası için olunca demek ki üşümediler. Gerçi şu da denilebilir. Soğuk böyle değişti de insan değişmedi mi abi? İnsan da değişti. O günün insanlığın soğuğa mukavemeti de belki daha başkaydı. Padişah çıksın artık sokağa. Soğuk bir kış gününde yanında kölesi, tebdili kıyafet, şöyle bir şehri kolaçan edeyim diye dolaşmaya çıkmış. Yolları bir mescide uğramış. Mescitte namazlarını kılmışlar, tesbihatı yapmışlar. Dua ederken padişah bakmış ki arkada iki kişi konuşuyor. Aralarında bir laf. Şöyle bir yandan dua ediyor, bir yandan bir kulak kabartmış. Ne konuşuyorlar diye. İki fakir soğuk havada mescitten başka sığınacak yer bulamamışlar. Bir köşeye çekilmişler. Aralarında sohbet ediyorlar. Birisi de biraz şakacı. Şakacı olan öbürüne diyormuş ki, cennete gidince bizim padişah var ya, eğer o cennete gelirse elime şu pabucu alacağım, kafasına vuracağım, sen buraya giremezsin, sen buraya giremezsin, çık diyeceğim. Bunu duyunca padişah iyice bir kulak kabartmış falan. Ne oluyor?
Arkadaşı sormuş, ya ne istiyorsun padişahtan demiş. Padişahı niye cennete almayacaksın? Burada bir virgül koyalım. Bazı insanlar cennete başkasını almamaya meraklıdır. Anlatabiliyor muyum? Ah! Keşke fıkaralığından sebep, keşke latifeyle, keşke padişahın kafasına pabucu vurup da içeri almayacağım deseler. Çok daha ötesini yaparlar. Benim sevdiğim bir dostumun babası bir Ramazan günü bir yerde gidiyor, bir adam var, o da oruç tutmuyor. Baba da güzel bir adam, güzel bir gönül. Oruç tutmadığını fark edince aralarında bir sohbet başlamış filan. Adam demiş ya bu sıra aramız iyi değil demiş, oruç tutmuyorum. İşlerim kötü, neye el atsam şöyle oluyor, o berbat oldu, bu berbat oldu. Ben de ne namaz kaldı, ne oruç kaldı, onu da bıraktım, bunu da bıraktım, hiçbir şey yapmıyorum falan. Böyle anlatınca bizim arkadaşın babası diyor ki, hem diyor namaz yok, oruç yok, Kur'an yok, abdest yok, o yok, bu yok. Allah diyor gene iyi veriyor sana diyor. Gene iyi veriyor. Ben olsam diyor, ooo, yiyecek ekmek de bulamazsın. Bu perişanlıkta bundan daha başka ne bekliyorsun falan deyince adam demiş ya hacı abi demiş ya. İyi ki Allah senin gibi düşünmüyor demiş ya. Haşa iyi ki sen Allah değilsin demiş ya. Sen Allah olsan biz acımızdan ölürdük herhalde demiş. Perişan olurduk falan. Hacı abi demiş ki öyle onu duyunca dedim ki ben yanlış yaptım. Ben hata ettim. Mevla Rahmandır. Mevla Rahim'dir. İnanmayanına da verir. Kendisine küfredenine bile verir. Kendisini inkar edenine bile verir. Allah verir. Çünkü Rezzak. Çünkü Rabbül Alemin verir. Zahiren vermesi ona bir nimet verdiği manasına da gelmez her zaman. Başka bir şey de olur. Ahirette bunun mukabelesi başka olacağı için. Hani iki melekten bahsediyor. Anlattım onu bilmiyorum size. Karşılaşmışlar semanın bilmem kaçıncı katında. Biri diğerine soruyor. Nereden geliyorsun diyor. Ya Allah-u Teala diyor bir kafirin son nefesinde bir isteği vardı. Onu buldurmak için beni gönderdi. Adam son nefeste o bulunacak şey kıymetliymiş. Mesela nasıl bir haletse son nefes artık dünyadan son bir şey alacaksın. Ya bir yudum su bile olsa o bütün dünya nimetlerine denk bir hale gelirmiş. Son nefesteki arzu. Kafir son nefeste bir şey istiyor. Allah meleğini gönderiyor. Diyor ki git onu ona buldur. Onu buldurdum da geliyorum diyor. Öbür melek ben de diyor bir mümin vefat ediyordu. Son nefesinde bir şey istedi. Cenab-ı Hak beni gönderdi. Onu ona buldurma. Onu ona buldurmadım da geldim. Falan. Anlayamadık hikmetini. Ya Rabbi sen en iyisini bilirsin deyince Allah Teala'nın şöyle dediği rivayet olunur. O kafirin benim katımda hoş görülen bir hali vardı.
Onun karşılığını umarak bana gelmesin diye dünyada son nefesinde istediğini verdim, onu ona mukabil saydım. Öbür Müslümanın da katımda kerih görülen bir hali vardı. Onun mahcubiyetiyle gelmesin diye onu sana buldurmadım, onu ona bedel saydım. Ah hikmet, Allah'ın işleri belli olmaz. Bu işler böyle. Ama dur padişah azıcık daha dinlesin şeylerin konuşmalarını. Oturdu mescitte o dua ediyor. Padişah da dua ediyor bu arada. <laughs> Devam etsin dua etmeye. Öbürleri de şakalaşsınlar. Mevzuya geleceğim. Burası önemli. İbrahim Aleyhisselam için anlatırlar mesela. İbrahim Aleyhisselam malum misafirsiz bir sofraya oturmazmış, haz etmezmiş. Halil İbrahim sofrası ifadesi de oradan geliyor. Mutlaka bir misafiri olurmuş. Misafir önemlidir. Mesela misafirlikteyken yiyip içilenden Allah hesap sormaz derler. Misafire ikram edilenden de Allah hesap sormaz derler. Hem misafirlikte gelen için sıkıntı yok, kalori olur mu onu bilmiyorum. Ama hesap yok. Hem de ikram edilenden dolayı ikram eden kişiye de hesap. Misafirlik acayip bir şey. Sami Efendi Hazretleri bir müridanından birisi hasta olduğu vakit buyururlarmış ki gidin işte bir cömert bir müminin yemeğini yiyin. Şifadır. Eğer o şifa olmazsa tabii hazıka gidersiniz. O acayip bir şey. İbrahim Aleyhisselam'la beraber geliyor biliyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam bir gün sofrayı kurmuş, yemek yiyecek, misafir yok. Çıkmış sokaklarda misafir ararmış Hazreti. Yok, bir, bir ihtiyar görmüş. Çağırmış onu, demiş ki baba gel misafirim ol. Hay hay, adamcağız da sevinmiş. Yaşlı pirifani bir adam. Gelmiş böyle sofraya oturmuşlar. Tam yemeğe başlayacaklar. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın adıyla başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyor. İhtiyar da demiyor öyle bir şey. Demiş ki siz hani hangi dindensiniz? Böyle aralarında bir konuşma geçmiş. İhtiyarın mecusi, ateşe tapan bir adam olduğunu anlamış İbrahim Peygamber. Öyle olunca onunla da lokmasını bölüşmek istememiş diye rivayet edilir. Nazikçe adamı uğurlamış. Adam gidince Cenab-ı Hak Halil'ine aleyhisselam diyor ki, ey İbrahim, sen ayırmaya mı geldin, kavuşturmaya mı? O adamı ben yarattım, sen yaratmadın. Ben ona bak bu yaşa kadar ömür verdim, evlat verdim, rızık verdim, sıhhat verdim. Saymış verdiği nimetleri ama sen bir lokma ekmeğini çok gördün.
Deyince İbrahim Aleyhisselam koşmuş ihtiyarım baba demiş gel. Ben ettim sen etme. Gelmiş oturmuş. Hayrola diyor. Ne oldu? Demin benle yemek yemek istemiyordunuz. Demiş ki böyle böyle oldu. O mecusi ihtiyarın şöyle dediği rivayet edilir. Allah benim gibi üstelik kendisine de inanmayan bir ihtiyar yüzünden peygamberini tazir mi etti? Evet. Ben o Allah'a inanırım demiş. Orada iman etmiş. Böyle anlatılır. Biz çok görürüz bazen de biz yaratmadığımız halde çok görürüz. Anladı. Mevzu anlaşıldı. Fazla fazla detaya gerek yok. Mevzu anlaşıldı. Burada akıllı olmak lazım. Bir de insan şimdi bu hikayeyi hazırlarken son nefes bahsine bir baktım şöyle enteresan bir asr-ı saadetteki hadiseyle karşılaştım. Onu arz edeyim. Osman bin Mazun radıyallahu anh, sahabe-i kiramın büyüklerinden vefat ediyor. Ümmül Ala isminde bir sahabi hanımefendinin evinde Osman bin Mazun vefat ediyor. O vefat edince o Ümmül Ala dediğimiz ev sahibi demiş ki ben şehadet ederim ki Osman şimdi Allahü Teala sana ne kadar güzel ikramlar etmektedir. Göçtün ve Allah sana ikram ediyor. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki nereden biliyorsun Allahü Teala'nın ona ikram ettiğini? Kadın Efendimiz öyle deyince şaşırıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. Osman vefat etti. Ben onun için Allah'tan hayır ümit ederim. Fakat ben peygamber olduğum halde bana ve size ahiretten ne yapılacağını bilemem. Emin olamam. Ümmül Ala diyor ki, vallahi bu hadiseden sonra hiç kimse hakkında, hiç kimsenin istikbali hakkında, hali hakkında tek bir söz söylemedim. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatemül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellemken, Sertac-ı Nebi iken diyor ki kendim ve bir başkası hakkında ancak hayır umut ederim, bir şey söyleyemem. Nasıl birisine diyeceksin ki bu böyle? Ama çok günahkar. Ölen bilmiyoruz ki son nefeste onun hali ne olacak. Ahir ve akıbetinden emin olmak. Bu büyük bir musibettir. İnsan ne olursa olsun, nereye gelirse gelsin, ne kadar amel ederse etsin, ne kadar salihlerden olursa olsun, ne kadar muhlis olursa olsun, ne kadar ilmi olursa olsun, ne kadar taati olursa olsun, hep aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi diyecek ve son nefesinden emin olmayacak. Bilmiyoruz o son nefesin ne getireceğini. Birisini anlatmışlardı da ben çok şaşırmıştım.
Bir adamcağız Kur'an-ı Kerim öğretiyor. kırk yıl Kur'an-ı Kerim öğretmiş. Talebelerinden birisi, bu yeni yaşanmış bir hadise, menkıbe falan değil yani. doksanlarda Ankara'da bir dost anlattı, onun talebelerinden birisi. Sekeratül Mevt'te hoca, başına vardım diyor, Kur'an okuyorum, eliyle böyle yapmış, Allah korusun ya. Bana son nefeste bunu okuyacaksın, kaldır bakayım demiş. Şaşırdık diyor, Kur'an-ı Kerim kaldır. İmansız gitti diyor. Vay vay. Bilemeyiz ki. Bilemeyiz ki. Ya bir başkasını tartmanın alemi yok arkadaş. Bir başkasını tarttın, bir başkasını cennete almadın, bir başkasını cennete koydun, bir başkasını cehenneme götürdün diye sen iyi bir mümin falan olmuyorsun. Ya da bir başkası cennete girdiği vakit orada senin yerin falan daralmıyor. Ya da bir başkasını cehenneme gönderdiğin vakit cennette senin yerin daha güzelleşmiyor. Ya Allah'ın işini Allah'a bırakmak lazım. Tabii biz kuluz. Kulun işiyle meşgul olacağız. Bize ne bir başkasından. Bizim son nefesimiz belli değil. O da öyle, bu da bir sana. Neyse. Padişah bakmış, dua ederken aralarında konuşuyorlar. Birisi diyor ki, o padişah diyor cennete gelirse diyor, ben onun diyor komşuluğunu istiyorum, tak kafasına vuracağım. Almayacağım onu cennete. Öbürü de soruyor, padişah efendiden ne istiyorsun diyor ya. Padişahın ne kusuru var, ne günahı var. Diyor ki, arkadaşım diyor, şu soğukta diyor, senle ben diyor, bak bir mescit köşesine büzüşmüşüz. O şimdi diyor rahatın içerisinde, debdebenin içerisinde, şatafatın içerisinde, sıcacık haremlerde öyle rahat etsin. Ondan sonra da gelsin cennette bana komşu olsun. Yok öyle ya ama demiş. Onu aldırmayacağım içeri. Padişah bunu duyunca bir ürpermiş, hemen kalkmış. Dışarı çıkarken kölesine demiş ki, bak bu mescidi de bu iki adamı da unutma. Hay hay efendim. Saraya gelince hemen adam göndermişler. Mescitte o iki fakiri bulmuşlar. Palas pandırası almışlar, saraya getiriyorlar. Garibanlar da perişan. Lan başımıza ne gelecek acaba diye endişe içerisinde getirmişler. Böyle genişçe bir yer. Şömineler yanıyor. Sıcacık, yiyecek içecek gani. Görevli demiş ki, arkadaşım ölene kadar burası sizindir. Yiyin, için, ısının, rahat edin. Bir de padişah efendimizin cennette size komşu olmasına hayır demeyin. Yeter, başka bir şey istemiyor sizden. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hadisenin belki başka tarafları da var da. Ah, mevzu budur. Hani bir mümini bir dünya derdinden kurtaran kişiyi Allah ahiret dertlerinden kurtarır diye hadis-i şerif var. Kıssadan hisseyi böyle de çıkartabiliriz. Bu haftanın biri bir gününde. Sen bir insanın derdini çözdün ya, Allah da senin ahirette dertlerini çözecek. Dünyadaki dert ölene kadardır. Ölünce dert biter.
Ama ahiret derdi sonsuz derttir. Sen burada birisinin bir derdini çözdün diye orada senin sonsuza kadar devam edecek derdini bizzat Allah çözecek. Bu tarafıyla çok büyük bir müjde değil mi? Muazzam bir müjde. Aman onun ihtiyacını görelim, aman ötekine yardım edelim, aman şunu yap. Ya çok büyük bir müjde. Hatta bununla da bitmiyor. Aman şunun ayıbını örtelim. Allah da senin ayıbını örtecek. Aman şunu affedelim. Allah da seni affedecek. Aman şunun ayağı tökezleyecek, düşecek. Dur oradaki şeyi kaldıralım, taşı. Bak Allah da orada sana aynısını yapar falan. Bu yönüyle müjde. Peki bir mümini derde koyanı Allah da ahirette derde koyacaksa ne olacak? Bir müminin hatasını aşikar eden Allah da hatasını aşikar ederse ne olacak? Bir mümine sıkıntı verene Allah da ahirette sıkıntı verirse ne olacak? İşte müjdenin bir de böyle bir ikaz tarafı var. Bir de böyle bir ayağını denk al dedirten tarafı var. Elimizden geldiği kadar hülasa-i kelam mahlukatın, sadece müminin değil, sadece insanın da değil, bütün mahlukatın elimizden geldiği kadar hizmetçisi olmaya gayret etmek lazım. Onlara böyle iyilik, güzellik yapmaya gayret etmek lazım. Bunu da Allah da ahirette bana böyle yapsın hesabıyla, tüccar kafasıyla değil. Yani Allah bundan hoşlanıyor diye böyle yapmak lazım. Ama bunu yapamıyorsak, hiç olmazsa şunu yapmamak lazım. Bir müminin hata kusurunu ifşa etmemek lazım. Bir müminin işini zorlaştırmamak lazım. Bir müminin gönlüne dert olmamak lazım. Dert gönül derdidir. Adamın gönlüne dert olursunuz. O verdiğiniz dertle o perişan olur. Mahzun olur. Ah der. Cenab-ı Mevla der ki ah! Allah muhafaza. Dikkat edeceğiz vesselam. Allah'a emanet. Erenler. Ulan programı bitirdik de Barış Manço'dan bahsetmedik ya. Ne alaka Barış Manço abi? Padişah değildi, tebdili kıyafet gezmezdi. Halil İbrahim sofrasının söyleyeniydi, yazanıydı Barış Manço. Daha çatal, kaşık, bıçak icat edilmemişken, İsmail'e inen koç kurban edilmemişken, bir sofra kurulmuş ki nasip kısmet uğruna, kapağı al, kulpu ver, boş mu dolu mu soran yok. Buyurun dostlar, buyurun Halil İbrahim sofrasına, buyurun dostlar, buyurun Halil İbrahim sofrasına. Allah Barış Manço'ya da rahmet etsin. O da gözlüğü arada takıyorum, çıkartıyorum falan, kendime entelektüel havası vermeye çalışıyorum, fark etme. Bu iş öyle gözlükle, kıyafetle, cübbeyle, sakalla, şarıkla, salvarla, onunla bununla olmaz.
Şimdi Barış Manço'ya da Allah rahmet etsin. Gani gani rahmet etsin. O kadar güzel eserler yaptı ki. Yaz dostum, selam almayana adam denir mi? Bütün neredeyse yaptığı eserlerin hepsinde bizim atasözlerimiz, deyimlerimiz, hikmetlerimiz, ibretlerimiz, nasihatlerimiz, Türkçemiz hep böyle bir şey vardı. Bugün bizim biri bir günle yapmaya çalıştığımız şeyi o gün Barış Manço şarkılarla yapmıştı. Mevla gani gani rahmet etsin. Allah'a emanet erenle. Bu arada tabii şunu da söylemeden bitirmeyeyim. Bak isminizin kimin isminin hizasına yazıldığı önemlidir diyorum ya. Bir İbrahim peygamber var aleyhisselam. Barış Manço diye bir adam var. Şarkılar yapıyor. Bir tane şarkısında İbrahim peygamberden bahsediyor. Mevzu Halil İbrahim sofrasına ve İbrahim aleyhisselama gelince yanında Barış Manço'nun da adı anılıyor. Allah bizim ismimizi de sevdiklerinin isminin hizasına yazsın. Allah'a emanet. Eyvallah.
Sembol Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.